Merhaba arkadaşlar, hepimiz kanalımıza hoş geldiniz. Bugün de takipçilerimizle beraber bir rank kasalım dedik. Pustuk, vurduk, kaçtık, bir şeyler yaptık. Ortaya güzel bir video çıktı. P U B G Mobile değil, P U B G Vadisi sizlerle iyi seyirler. Beğenmeyi, abone olmayı, like atmayı unutmayalım lütfen.
Beyler sesim geliyor mu? Tamam aynen, farma oyun alanına atlıyoruz. Farma oyun alanına atla. Oğlum o çocuğun sesi neydi lan öyle daha temin? Bu el birinci oluyoruz beyler. Burası bizim.
Oyun yüklenmedi bende ya.
Çok.
Hile gibiyim şu an. Bir zıplıyorum var ya. Heh, düzeldi. Aha, biri sıkıyor. Silah buldum, geliyorum. Hı, tamam.
Bot bot. üç üç numara nereye gitti? Beyler uçun uçun uçun. Herkes uçsun. üç numaranın yanına uçun. üç numaranın yanına uçun. Çabuk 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 çabuk. Vurdun mu onu?
Canı çok az abi.
Kaldı mı, geleyim mi? Berkay abi. Ama bitirdiniz ki ortasını siz.
Gel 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 gel.
Onun canı çok az.
Şu, tamam hadi hep beraber parka. Çık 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 çık. Hadi parka.
Sıkıyor.
Ben bunu yapamıyorum ya.
Kim sıkıyor?
Ben ya ben ben. Şu ördek oyununu oynuyorum.
Oğlum yürü. Ben ben de bir şey oldu. Bak burada S L R var. İ-, isteyen varsa S L R var bak burada. Ha, susturucuyu da aldım. Hadi bakalım. Hadi ne verdi? Oo, uzun şarjör de verdi. Hadi beyler, hadi beyler, birinciyiz böyle birinciyiz. Herkes lootunu yapsın. Herkes lootunu yaptı mı? Herkes her şeyi aldı mı?
Tamam, tamam.
Tamam mı? dört yüz on altı gören var mı? dört yüz on altı.
Ne?
Bana, bana dört yüz on altı lazım. Gören var mı? beş elli altısı olan var mı fazla?
Var Berkay abi.
Bana bir yüz yüz elli tane beş elli altı lazım.
Tamam gel, ben zaten beş elli altı oynamayacağım fazla.
Kaç numarasın sen?
Ben dört.
Psycho geliyorum yanına, bekle dur. Şuralarda bir iyice toplayayım.
I got supplies.
Geldim. Eyvallah kardeşim. Sağ olasın.
Tamam.
Dur bakayım, araba ver.
Ya ben seni davet ederim, sende.
Tamam ver arabayı, arabayı ver.
Sende kod sende kod gözükür mü ben seni ilk davet edince?
Sen beni al, gözükmez. Kod sadece odayı açanda gözüküyor.
Ha tamam. O zaman ben sana mesaj atarım.
Bas gaza, bas gaza, aşkım bas gaza. Kim tutar seni bas gaza. Yollar senin hiç durma. Hadi uçur beni buradan. Bas gaza, aşkım bas gaza. Kim tutar seni bas gaza. Yollar senin hiç durma. Hadi uçur beni buradan.
Ben şuradan bir lazeri takayım. Temiz gözüküyor. Evlere dikkat.
Bas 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 bas. Çabuk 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 çabuk. Boost basın, boost'u basın. Sen atlıyorsun. En at, sen satıyorsun abi parayla en son savaş. Anlamadım golf. Nasıl bir şey oyunmuş o açık arttırma. Bilemedim. İnfaz gelmiş. İnfaz kardeşim hoş geldin. Dur alayım ben şunu. Benim kask falan değişsin ya. Kaskı bana bıraksanıza.
Ben şu eve rushladım direkt.
Ben şu,
Drop'un önünde, önündeki evi rushladım.
ben kaskı alsam yeter bana ya.
Tamam abi al ya. Ben almadım valla.
Kim aldı da kaskı?
Ben zaten drop'a bile gelmedim. Ben direkt evlere rushladım.
Kaskı kim patlattı lan? İyi tamam. Hadi, tam.
Valla ben almadım abi. İki seviye.
Bende de yoktu zaten. Bende zaten
Sıkıntı yok lan, canınız sağ olsun, ne olacak?
üç level kask var.
Hadi hadi atlayın atlayın, arabaya atlayın.
Berkay abi açık arttırmayı açık arttırmayı anlatayım mı abi?
Nasıl oluyor açık arttırma? Şuradaki arabayı alıp geliyorum, benzin bitti.
Tamam.
Şimdi herkesin beş bin lirası oluyor.
Tamam, nasıl olacak o beş bin lira?
Sen abi loot yapıp geliyorsun. Loot yapıp geliyorsun abi. Tamam botmuş.
Herkesin beş bin lirası oluyor da.
Loot yapıp geliyorsun abi.
Tamam.
Nereden sıkıyorum? Aha.
Satıyorsun abi işte bize. En son kim ne aldıysa onunla savaş yapıyor.
Ben eşyalarımı satıyorum. Üstümdekileri mi?
Evet abi.
E, oğlum kaç kişi var?
Aynen aynen.
Bir sürü adama nasıl yetecek o?
Bir dakika ya, burada adam var galiba. Benim bayılttığım adama birisi sıktı ama bizim takımdan
Ben sıktım.
Ya da onu boş ver abi.
mı?
Bilgi yarışması yapalım. En iyisi o bilgi yarışması. Onu bilirsiniz.
Bas gaza aşkım bas gaza, kim tutar seni bas gaza, yollar senin hiç durma. Hadi uçur beni buradan. Bas gaza aşkım bas gaza, kim tutar seni bas gaza, yollar senin hiç durma. Hadi uçur beni buradan.
O karşıda adam var, adam. Karşıdalar.
Alırız abi hadi.
Gördüm. İki kişiler. iki kişi. Dikkatli olun.
Vurdum bir tane. Vurdum.
Bende direkt şapkan var. Ben şapkanla uğraşıyorum.
Bas bas bas, saldırın saldırın.
on dörtte bayağı bir vurdum bayağı bir. Araçlar araçlayak abi. Araç atlayın.
Bir tane S yedi pompalıyla uzak mesafe.
Bin abi bin bin bin.
Rushlamayalım ya bence.
Raşlaya raşlaya. Canları çok az.
Vuruyorum vuruyorum düşmüyor lan.
O zaman ben rushlıyorum.
Berkay abi bin.
Bas bas bas.
Ben rushladım, arkamdan gelin.
Bas gaza, bas gaza, aşkım bas gaza. Kim tutar seni bas gaza. Yollar senin hiç durma. Hadi uçur.
Araba, arabayı bırak arabayı.
Ye- Araba geldi, araba geldi, araba. Arkamızdalar, arkamızdalar. Biri düştü.
Üf.
Çok kötü vuruyor ya.
Düşme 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 düşme.
Daha E S attım ben yalnız.
Pozitifi kaldır, pozitifi kaldır. Sis attım, pozitife sis, sis attım.
El bombası geldi.
Aa burada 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 yatıyor. Yatıyor abi.
Tamam öldü öldü, hepsi öldü.
Sisle abi burayı. Çünkü, çünkü şuradan yiyoruz. Arkadan yiyoruz abi. Burayı bir sisle.
Herkes kaldırsın hemen, herkes kaldırsın. Direkt se- bak silah seslerinin geldiği yere saldırıyoruz beyler. Direkt saldırıyoruz. Sessiz, herkes canını bassın.
Tamam.
Sessiz sessiz. Drop aldınız değil mi?
Benim yedi altmış ikiye ihtiyacım var yalnız.
Burada araç var abi.
Ben bir adamları lootlayacağım.
Ben almadım valla.
yedi altmış ikiye ihtiyacım var. üç numara aldı drop'u Berkay abi.
Tamam aferin aferin ya. Alın yani, boş kalmasın ondan diyor.
Aa gördüm abi, sıkayım mı?
Sis var mı ya?
Yatır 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 yatır. Bekle bekle.
Gel abi.
Öldür onu, öldür öldür öldür. Arkadaşı geldi, arkadaşı geldi. Bir tane yedi kafaya, bir tane kafaya yedi. Kar yedi, kar yedi. Öldü.
Ben rushlıyorum, ben rushlıyorum, rushlıyorum.
Bas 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 çabuk. Alttaki eve bomba at, bomba at.
Aa, işaret şeyini bana attı. Ölmüyor. Ölmüyor. Canı az.
Bas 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 ona, bas ona, bas ona. Ye onu.
O adamda bir sıkıntı var yalnız. Bin kere sıktım, adam ölmüyor.
Gel gel yanıma gel, yanıma gel, yanıma.
Beni kaldır.
Yanıma gel, yanıma gel.
Bir numara.
Kaldırıyorum ben, tamam.
Adam işaret şeyini bana attı ya.
üç can bas üç. Pozitif çocuk. Gel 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 çabuk buggy'e gel, bir kişi benimle gelsin.
Bir numara beni duyuyorsun değil mi? Şimdi ben şu, şu tepeye çıktıktan sonra sen şeyi al hemen. Al bagiyi. Git bizim çocukları getir. Beyler yetişin, burası çok karışık. Yetişin, herkes birbirine girmiş burada. Anam nasıl?
Geliyorum.
Of of of, çok fena sıkıyorlar.
Nerede bu ya?
Şu üç numara fişek için. Bak ölüyor şimdi. Bak üç numara öldü.
Bas.
Ha ilk ölen üç numara, bir daha almıyor.
Ha, oraya kadar geliyor biri.
üç numara, ah be kardeşim. Atla, biri atlasın benimle arabayla.
Böyle şey. Niye abi?
Şunun oradaki iki üç kişi.
Abi aşağı aşamayalım.
Aşkım bas gaza, kim tutar seni bas gaza, yollar senin hiç durma.
Ah be kardeşim bu.
Dört numara gelebilir misin ya?
Kutuyu ben alacağım abi de zaten biz sana kutuyu veririz.
Benim internet çok yavaş. Oo ne oldu ya? Çok kötü kasıyor. Benim internet neden bu kadar yavaş? Bir dakika.
Abi biri bana sıkıyor. Biri bana sıkıyor. Hemen gelin.
Biri düştü.
Adam başına bak. Abi benim internet yavaş ama ya bir dakika.
Birine daha vurdum. Uf, benim kaskı patlattı. Benim kaskı patlattı.
Böyle alana, alana bir girsek abi.
Tamam tamam aç.
Abi de üç numara fişeğiymiş.
Enemies ahead.
Dikkat edin, dikkat edin. Beyler.
Ben çok açıktayım ya. Ben bayağı açıktayım.
Dur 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 dur.
Alan da vuracak bana.
Allah'ım vuracak, dur geliyorum ben sana. Kim attı bombayı?
Ben alana girdim. Berkay abi. Alana girdim ben. Sen kendini bir
Alana girin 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 girin, herkes alana girsin. Onları çıkartmayacağız. Alandan çıkartmayacağız. Çabuk çabuk çabuk.
ses attı bir buraya.
O ses kimden geliyor ya?
Oğlum biri İlya'yı açmış. Kim o? Yat lan, yat lan. Yat yat aşağı bak. Nerede bunlar? Beyler. Bunları şimdi mermi manyağı yapmamız lazım. Nerede bunlar? Bunları kaçırmamamız lazım. Çıkıyorlar. Spey at, spey at. Çabuk çabuk.
Karambölü alacaklar.
Yat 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 yere yat yere yat yere yat, görmesin. Bus basın.
Benim internet kasıyor ya.
Çıktı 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 çıktı. Ye onu.
Drop'ta.
Drop at. Drop'a da birkaç tane at.
Drop bir daha gösterse alacağım da abi. Gel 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 gel.
Tam biri düştü. Kaldırın siz birbirinizi. İkincisi, ikinci de düştü.
Oo buradan abi. Helal.
Arkadan geldi, arkadan geldi, arkadan geldi, arkadan geldi. Sis at. Çabuk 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 buraya sis at. Çabuk buraya sise bo, sise bo. Sis at. Arkamızdan geldiler. Bak şuradan yukarıdan, beşten dağdan geldiler. Dağdan geldi. Çabuk kaldır, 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 kaldır.
Gidelim.
Çabuk beni kaldır. Al beni. Hadi be, arkadan geldi, kötü oldu. Sisle, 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 sisle.
Alan da geldi.
Çabuk çabuk alana koşacağız hemen. Önümüze sis at, önümüze sis at.
Hiç yok ya bende, bitti. Ya abi ya. Oo.
Aldır bizim adamı al. dört numara bizim adamı al. dört numara. Psycho, Psycho adamı al. Sis attım oraya. Adamı al. Bunlarda ne ararsan varmış lan.
Adamlar hile ya ben.
Çok güzel A V M geldi. Oh oh oh. Bekle bekle. Bak onları bak şimdi ne yapacağız var ya.
Abi benim internet yok, bayağı bir yavaş ya. Güzel. İnternet güzelse
Güzel, çok iyi dur. Alan bir daha verecek. Bunlar büyük ihtimal evde. Bu, bunlar kesin evde.
olabilir.
Ben bir el atacağım üç tane.
Eve doğru beyler yaklaşacağız şimdi. Çok az az yaklaşacağız. Alan bizde mi? Oo çok güzel. Alanda kal. Hiç yerini belli etme. Hiç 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 hiç. Ben bakıyorum buradan. Neredeler diye. Bekle bekle bekle. Hiç kimse yerini belli etmesin. Dur. Şu ağacın oraya sis atacağım bir tane.
Ben şu kam- kamyonun içine gireceğim.
Oradan görünürsün ya.
Açıkmış işte ya.
Ben buradan kesiyorum sağ solu.
Aa gördüm bir dakika.
Nerede işaret at?
O adam mı? Gördüm abi bir dakika. Aha ikisi de orada.
İşaret at, işaret at. Nerede? Bir işaret koy.
Attım abi headshot yedi. Headshot yedi.
Binaya girdiler mi?
Abi ikisi de burada abi, binaya giriyor, binaya giriyor.
Tamam çok güzel, bırak binada kalsın. Binadan çıkacak o. Her türlü çıkacak, bize gelecek.
Bana sıksın. Bak.
Ben atmadım. Bina dışında olan var. Bina dışında olan var. Dikkat edin.
Aa burada ayak sesi var. Aa burada burada canı çok az. Canı çok az, gel gel canı var.
Öl öldürdüm. Kaldır kaldır.
Burada.
Kaldır kaldır kaldır. Öldürdüm onu. Çok iyi beyler, çok iyi.
Gel gel. Bana gel bana. Aa bak burada sis var abi. Gördüm. Yolda abi yolda.
Yoldakini aldım. Kaldır kaldır kaldır. Arkadaşı kaldır.
Gel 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 buraya gel. Burası karlı. Sisledim ben burayı.
İşte böyle bitmiyor.
Abi şey diyeceğim.
Bombaları ben attım. Ben attım. Bombaları ben attım. Çıktı bir tanesi daha çıktı. Kayanın arkasında.
Dur alana gitsek. Alan burada abi, istersen gel buraya.
Dur ben geliyorum size doğru. Siz rahat olun. Önümdeler şu an benim de. Ben onlara bir Ali Cengiz oyunu bir molotofla yakmak istiyorum onu.
Helal abi. Rush yapma abi, zaten bir kişi kaldı.
Kalk buraya, kalk vur şunları.
Burada.
Helal, işte bu. İşte bu. on beş iki.
Abi siz ne ara on beş kilo?
Nasıl ama canavar gibi.
Hasar bayağı var ya.
Kaç kiliniz var?
Benim çok az ya. Benim biraz da abi hasar bayağı var ya.
Hadi bakalım, hadi bakalım.
Bak abi benim beş yüz sekiz hasar var. Bunların yüz iki hasar var. iki yüz elli altı hasar var.
elli iki puan verdi lan, oha.